Bak Göztepe'ye de geleceğiz şimdi.
Göztepe kaç para para harcıyor?
Göztepe İmam Altınbaş var. Çok değerli bir başkan. Para yağdırdı bu takıma. Ve Göztepe'de hala da yağdırıyor.
Hala yağdırıyor.
Göztepe'de dünya futbolunda bir sportif direktörlük kavramı vardır.
Var Ali Gültekin var.
Mesela Barcelona'da Txiki Begiristain direktördür. Pep Guardiola'nın altındadır. Johan Cruyff direktördür. Pep Guardiola'nın altındadır, tamam mı?
Ama sistem var.
Bak şimdi hocam, bak şimdi, bak sana ne diyor. Bak bir dakika şimdi.
Bak, yönetimde sistem var mı?
Ben sana başka şeye geleceğim ben sana.
Var.
<laughs> Bak.
Bak hayır hayır sen bana başka şeye gel de.
Real Madrid'de kim?
Barcelona'da
Zinedine Zidane. Eskiden Predrag Mijatović'ti. Şimdi Zinedine Zidane sportif direktör kim?
Gökdeniz
Mourinho'nun üstünde. Yani sportif direktör var abi.
sistemi var mı?
Sportif direktör, teknik direktörün altı yap.
Barcelona. Bak ben bir şey söyleyeyim, sen beni unutma.
Bak teknik direktör.
<coughs> Gökdeniz lafını unutma.
<laughs> Söyle. Söyle hocam.
Barcelona'da sistem var mı?
Var.
Begiristain var. Diyelim ki o var, bu var.
Cruyff var, evet.
Cruyff var yönetimde.
Evet.
Altta bir antrenör sistemi var.
Evet.
En altında da futbolcu sistemi var.
Evet.
Futbolcular da bir sistemde tak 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 tak.
Tabii canım, futbolcular da öyle.
Dikkat ettiğin zaman orta sahaya geldiklerinde hani acele etmeden hangi oyuncu topu alırsa alsın şöyle bir bak.
Ya o.
İzle şöyle bir.
Hocam ona geleceğiz. Barcelona'ya geleceğiz şimdi. Konuyu dağıtma.
Niye?
Bak ben sana ne diyorum.
Ama Barcelona
Ben buradan Barcelona örnek verip Göztepe'ye geleceğim. Bekle beni şimdi bak. Göztepe'de bak Barcelona bak.
o günleri Göztepe'de görsek
Real Madrid'den vereyim ya, tamam dur şimdi. Barcelona'yı sevmiyorsun sen, anlaşıldı. Real Madrid'den veriyorum.
ben Barcelona'yı öyle deme.
Bak. <laughs>
Ben Barcelona'yı
Real Madrid'den veriyorum. Şimdi Real Madrid'de Mijatovic. Predrag Mijatovic biliyor. Yugoslav futbolunun en iyi forvetlerinden biri.
evet.
Yıllarca oynadı. Bu adam sportif direktördü. Real Madrid'de. Tamam mı? Real Madrid kim vardı? Bernd Schuster vardı. İşte kim vardı? Del Bosque vardı. Ne yaptı Real Madrid? Şampiyon oldu. Şampiyonlar Ligi şampiyon oldu. Del Bosque yaptı. Bernd Schuster ne yaptı? Şampiyon yaptı Barcelona'yı yenerek. Rijkaard'lı Barcelona'yı filan bilmem ne. Ondan sonra Mijatovic'i kovuyorlar. Zidane geldi şimdi. Zinedine Zidane biliyor. Zinedine Zidane sportif direktör Real Madrid'de.
Evet.
Mourinho kim? Hoca. Teknik direktör. Sahadaki sorumlu. 18 kişiden kaç kişilik kadrosu varsa oradan sorumlu. Zidane Mourinho'dan daha yetkili. Sportif direktörlük, Avrupa'daki sportif direktörlük kavramı budur.
Bu.
Yani Zidane Mourinho istese alır görevden, istese şu transferi yapın der, yaptırır.
Alır.
Tamam mı? Nitekim Karim Benzema denen adam, Lyon'da oynayan Cezayir asıllı, kendisi Müslümandır. Karim Benzema Zidane'ın ülkesinden Cezayirli, Zidane'ın demesiyle Mourinho Karim Benzema'yı Real Madrid'e kadroya almıştır.
Kadroyu aldı. Gönderecekti.
Gönderecekti. Zidane Sportif direktör üstü olduğu için Mourinho yaptırdı.
Vasıtasıyla. Şimdi Tayfur Havutçu da Beşiktaş'a.
Şeye geliyorum şimdi, şeye geliyorum.
Tayfur Havuç.
Göztepe'ye geliyorum, Göztepe'ye şimdi. Göztepe'de Ali Gültiken sportif direktör dediler değil mi?
Aynen.
İlk başta ödemediler. Sportif direktör dediler. Her şeyden bu adam sorumlu. Ya İmam Altınbaş dediler başka. Ali Gültiken'e şey yapıyor.
İkinci adam.
Bu adam ya dediler Göztepe'den. Benden sonra demedi dediler.
Aynen öyle.
Ali Gültiken ne yaptı? Buca'yı şampiyon yapan hocayı kim?
Aldı.
Özcan Kızıltan.
Özcan Kılıç.
Getirip takım başına koydu mu? Kodu.
Koydu.
Tamam. Şimdi İzmir'de, İzmir'i bırak, Türkiye'de sportif direktörlük kavramı Avrupa'da uygulanış şekliyle sadece Göztepe'de uygulanıyor. Yani gelmek istediğim ne nokta biliyor musun? Fenerbahçe ne yaptı?
Uygulanmaya çalışıyor. Hayır, uygulanmaya çalışılıyor.
Fenerbahçe ne yaptı? Aykut'u getirdi, Daum'u getirdi.
Hayır ama şimdi Beşiktaş'ta ama
Aykut'un sözünü dinledi mi Daum? Dinlemedi.
dinlemedi.
Sadece Göztepe'de Ali Gültiken ne derse Özcan Kızıltan yapıyor.
Beşiktaş'ta da şimdi Tayfur'u getirdiler.
Tayfur'u getirdiler, o yalan abi.
Aynen.
O yalan. Onu geç. Onu geçeceğim bir kere.
Ya sen de pasını pay al gibi mi oluyor o zaman?
Onu bak Carvalhal abicim, Carvalhal denen adama bu şike olaylar çıkmasaydı Tayfur'du tek direktör. Girmeseydi hapse. Girince Carvalhal geldi. Carvalhal neden geldi? Sağdaki Portekizliler çok. Fernandes, Quaresma, Almeida, Alves, Edu bilmem ne.
Dilinden anlayan bir adam olsun. Aynen.
Dilinden anlayan bir adam olsun diye bu adam geldi. Bu adam Portekiz'de boşta bir adamdı.
Evet.
Daha önce Braga'yı falan çalıştırdı. Şimdi Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi'nde eşleştikleri.
Ama Beşiktaş'ta başarılı. Ama Beşiktaş'ta başarılı.
Ya geleceğim abi bir dakika. Avrupa Ligi'nde eşleştikleri Braga'nın teknik direktörüydü Beşiktaş'ın şu an. Eşleştiği Avrupa Ligi'nde Braga ile karşılaşacak. Eşleştiği hoca. Başarılı mı?
Başarılı.
Başarılı. Şu an başarılı. Şu ölçülerle daha başarılı olması lazım. Evdeki kadroya baktığımız zaman Beşiktaş'ın kadrosuna daha başarılı olması lazım ama şu anda başarılı diyelim. Diyelim. Tayfur hapse girdiği için Tayfur'u şimdi Carvalhal'ın çıkarıp Tayfur'u getirmek büyük risktir. Neden? Tayfur geldi. Bir de Carvalhal başarılıydı. Diyecekler ki ya Tayfur geldi, takım iki maç yenildi. Carvalhal daha başarılı. Niye böyle yaptınız kardeşim?
Denir. Ama
Deneceğinden korktukları için böyle bir şey yaptılar Tayfur'a.
bak bu saatten sonra Beşiktaş başarısız olursa yine Tayfur'a yüklenecek iş.
Bak böyle bir çözüm buldular. Sana söylüyorum. Niye Tayfur yüklenmiş? Tamam yani.
Yine Tayfur'a yüklenecek.
Niye yüklenmiş?
Neden bu geldi? Teknik direktörün üstüne yerleşti diye baskı hissetti Carvalhal diyecekler.
Üstüne geldi. Baskı hissetti Carvalhal üstünde. Tayfur'dan dolayı baskı hissetti. Beşiktaş başarısı olamadı.
Çünkü Carvalhal geldi. Guti olayı vardı. El koydu.
Guti'yi kesti.
Kesti. Her baba yiğit de bunu
Vatandaşını kesti. Fernandez'i Guti ile beraber aynı kesti. Aynı sürede kesti. Guti gitti.
yani şimdi her baba yiğidin harcı değil gelip de takımdan Guti'yi kesmek.
Fernandez'i oynadı. Şimdi Fernandez'i görüyorsun. Bir sürü maç oynuyor. Guti süper bir adam yani.
Yani
Guti'nin Real Madrid'de atmış olduğu pas haftalarca jeneriklere girdi. Gole giderken topuk pası veriyor Raul'e.
işte bak ama demek ki bu adamı takımdan kesip göndermek her baba yiğidin harcı değil.
Yani bak.
Bu bir risktir. Ve bu o riski aldı.
Şimdi Göztepe'ye geleceğim hocam şimdi. Dağıtma konuyu. Göztepe'de bu Türkiye'de sportif direktörlük kavramı Avrupa'daki o işlenişiyle Göztepe'de uygulanıyor sadece. Uygulanıyordu. Ne oldu şimdi? Başlarda uygulanıyordu ve Göztepe başarılıydı yani.
Başarılıydı.
Şampiyonlar çıkmadı mı Göztepe kardeşim?
Evet çıktı.
Çıktı. Gol rekorları kırmadı.
Çıktı.
En çok ligin gol atan takımı olarak çıktı. İlhan Şahin en çok gol atan adam değil mi? Gönderdiler.
Tamam, neden gönderdiler? Ali Gültiken'le Özcan Kızıltan birbirlerinin işine karışmaya başladılar. Tamam mı hocam? Şimdi bu iki hoca başarılı. Özcan Hoca başarılıydı zaten.
Evet.
Ali Gültiken de kendine göre başarılıydı.
Şimdi bu sene
Bu sene Temmuz'da ayrı takım kurdular. Bu arada yeni transfer yaptılar.
Göztepe'de yeni takım kurdu. Göztepe
Göztepe yeni takım kurdular. Dağıttılar ya. Ben diyordum ki Bank Asya'ya çıkmadan önceki kadrosuyla Göztepe gitsin Bank Asya'ya, yine kalır süper olur dedim.
kadroyu bozdular. İşte Buca'nın hatasına düştüler. Ama Buca'nın hatasına düştüler işte aynı.
Yani evet.
Buca Süper Lig'e çıktığında çıkan kadroyu bozdu komple.
Hı.
Sıfır yeni kadro yaptılar Bülent Uygun'la.
Evet.
Ne oldu?
Göztepe.
Gene tekrar Bank Asya'ya geri.
Bankası.
İşte Göztepe'de aynı hataları, halbuki elindeki iskelet kadroyla kalsaydı 3-5 tane yanına iyi oyunculardan alsaydı bu ligde de daha biraz forsa yapardı.
Koy. Yapar. Konya maçında izliyorum. 2 tane gol yiyorlar. 2 tane golü bölgesel amatör ligde oynayan Çiğli Belediyespor'un defans oyuncusu yemez. Yedikleri 2 golü. Ha ya Konyaspor çok tecrübeli kardeşim. Konyaspor zaten kadrosunu dağıtmadı. İşte kalesinde Pavalek vardı. Yok yabancılar Robak oynuyordu. Yok işte Recep oynuyordu.
Yok, yok, yok.
Çok tecrübeli adamlar vardı. Bana kimse o golleri yerken masal anlatmasın kardeşim. Kademe yok. Adam ara pası atıyor, kademe yok. Ne kenar beki kademeye giriyor, ne stoperler kademeye giriyor. Böyle birbirlerine film bakar gibi izliyorlar. 2 tane gol yiyorlar Göztepe.
Şimdi Gökdeniz.
Bu maçta Konya maçında bir tane de gol atıyorlar, 2-1 yapıyorlar. 86. dakikada Aydın kalitesinde bir adam karşı karşıya kaleciyle topu yanında stoper basıyor Konya'dan. Basıyor, baskı var. İyi vuramıyorsun değil mi? Vuramayacak. Arkadan biri koşturarak geliyor. Çek topu kardeşim. Bekle biraz. O adam geldi mi? At pasını.
Öbürü tabii, tabii, tabii.
Kısa yap, kısa yap. Karşı karşıya adam.
Tabii.
2-2 bitir maçı değil mi?
Yani rahat rahat oyna.
Yapamadım. Yapamadın. Olmaz yani hocam. Göztepe'den de olmaz. Karşıyaka'dan da olmaz. Bu senenin diyoruz ki başarılı takım Buca.